Merhaba arkadaşlar. Deli Oyuncu'dan herkese merhaba, ben Deli Çocuk Emre ve bugün de sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Kanalın ilk videosu, ilk serisi, her şey ilk yani bu. Hunger Games olsun istedim. 10. denemem. Gene hack ve crack'liyim şu anda. Semester'da premium olacağım. Kanalın bundan önce birçok kez kanalım oldu fakat yani hiç şey yapmadım. Kale almadım, bir haftada falan sıkıldım ama bu kanalda sıkılmadım çünkü çok emeğim var. Kanal tasarımı falan ben yaptım. Sevdim yani kanal tasarımını. Crackli olduğum için zaten orada Steve var. Onu da semester'da aldıktan sonra şey olacağım. Onu değiştireceğim. Yaşım 15, adım Emre, İzmir'de oturuyorum. Böyle lise 1 öğrencisiyim. Konakta oturuyorum. Bu kadar. Erken başladım çünkü bir dakika, benim rotam burası değil, şurası. Çünküsü şu, bunları anlatmak istedim çünkü kanalın ilk videosu olduğu için. Neyse, Survival Games 4 map'indeyiz. Benim rotam şu taraf. Başlayalım. 10. kez denedim fakat hep hacklerden dolayı ölüyorum. Bu Hunger Games'te çok iyi de değilim, çok kötü de değilim. Orta düzeydeyim. Neyse. Devam edelim. Sen benimsin. Allah, hiçbir şey çıkmadı ya. Benim olmana gerek yok ki. FOV'da oynuyorum arkadaşlar. Siz de FOV'da oynamanızı tercih ederim. Çünkü daha bir süratli gitmenizi mi desem, öyle gözükmenizi mi desem onu sağlıyor. Bu da hızlı gittiğinizi düşündürüyor. Güzel oluyor yani. Adamın kılıcı var galiba. Ah! Şurada bir chest olacak. Rotam burası da. Biraz rotaya geç kaldım o yüzden. Şey yani. Neyse, potato. Adam beni mi takmıyor yoksa ben mi adamı takmıyorum tam anlamadım. İyi yani takmaz beni. İyi kılıç. Şimdi ben onu takacağım, merak etmeyin. Geber. Çok şey dedim ya böyle geber falan. Neyse. Şunu yiyelim. Ses çıkmıyor galiba ya. Şurada bir tuzaklı bir chest olacak. Şunu alalım. Oh. Oh, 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 oh. İyi güzel. Sen bire geç karşı. Sen şöyle geç. Göğüslük çıkarsa daha güzel olur. O ayrı mesele. Sen de çık. Sen geç, sen geç, sen git, sen git. Tamam. Güzel. Rotamıza ilerliyoruz. Şurası. Şuraya geçeceğim.
Şurada bir tane yemek bulduk. Güzel. İyi gidiyoruz bakalım. Gene bir hack çıkmazsa bu bölüm çıkacak gibi geliyor. Önemli konuşmayayım. Şey olarak konuşmayayım. Şomazıyımdır biraz. Neyse. Şuradan bir iron'la bir şey çıkarsa çok iyi olur ya. Ama almışlar tabii ki de. Şurayı almışlar mıdır? Bence de almamışlardır. Flint de aldık. Şurada bir sahil kenarında bir tane daha, bir tane daha bak, bir tane daha, bir tane değil, bir tane daha şey var, chest var. Onu da alalım. Ama almışlar. Şu üste çıkalım, orada da bir chest var. Ay çıkamadım. Ay. Ay ne ya? Aa, son, Allah'ım ölmeyeyim. Lütfen ya Rabbim. Lütfen bak. Allah'ım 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 Allah'ım. Lütfen o onu öldürsün, o da onu öldürsün. Of. Bana bulaşmayın. Eyvallah kardeşim. Clean up yapmayacağım. Direkt şuraya gideceğim. Parkurum iyi biraz. Biraz. Çok iyi değil. Öyle söyleyeyim. Şuradan çıkalım. Ananın. Lan oğlum bana mı şeysiniz hepiniz lan? Şuradan gidelim. Haydi. Allah'ım. Takıldım. Takıldım. Ölmeyeceğim. Hayır. Ölmemeliyim yani. Ölsem de bu şeyi koyarım artık. Çünkü 10. denemem artık yeter. Ananın son iki harfi. 10 yani. Biraz dalga geçiyorum en son. Yemek yemem lazım. Ama yemem lazım da. Neyse arkadaşlar, bir elde atayım. Çünkü bunu koymak zorundayım. 10. kez oldu artık, sıkıldım yani. Açıkçası. Bir elde atarız. Onun için kusura bakmayın. Bir elde atarız artık ya. Bu birinci bölüm olacak ama diğerleri tabii de böyle olmayacak. İki kez oynamayacağız. Kazandığımı koyarım.
Uf, kesiyorum. Şey başlayınca gelirim arkadaşlar. Evet, geri döndük. Map'in ismini unuttum şu an. Şu an unuttum map'in ismini. Buradaki rotam ne tarafta? Bu taraf. Aynen. Rota gene bu taraf. Map'in ismini unuttum, kusura bakmayın da. Kusura bakmayın. Şuralarda chest olacak. Şundan bir yerde. Aynen. Map'in ismini unuttum lan. Lan neredeydi? Şu an şeyi de unuttum. Nerelerde chest falan olduğunu. Arkasında var diye hatırlıyorum fakat yanlış hatırlıyorum. Abi kişi öldü. O adam da benim arkamdan gelmesin de. Hadi dalalım. Dalalım. Hadi çık şuraya. Öldü mü adam? Öldü lan. Abi çok iyi. Ben bir an öleceğim sandım. Neyse. Şunu 2'ye alalım. İşte. Sen 3'e geç. Sen gel. Ortaya gitmem lazım hemen. Hemen bir iron kılıç yapmam lazım yoksa beni burada yerler. Şuradan geldim. Ejderhanın şu tarafına. Orta şu tarafta. Ejderhanın altındaydı diye hatırlıyorum. Aynen bu tarafta. Ejderhanın orada. Hemen bir iron kılıç yapmam lazım. Iron kılıç ne? Abi iron sword ya da demir kılıç. Iron kılıç ne ya? Oha. Pislik yapmışlar. Buraya konum mu? Karşıya zıplayacağız. Şunu ortaya gelmeyin bence yani. Şu an gelmeseniz. Adam bulalım. Tek eksiğim bir göğüslük. Memişlik. Onu da buluruz.
Alırım. Alırım, inanıyorum. Aynen. Kaç abi. Çünkü arkadaşı gelecek. Kaç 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 abi. Şuradan çık abi. Yemek ye. Göğüslüğü tak. Şu an çok pis tırsıyorum ölürsem diye. Şunu giyeyim. Burada şunları yakalım. Gereksiz itemları. Ay şey attım. Tüyü. Neyse, okumuz var 3 tane. Abi ya çok tırsıyorum bu map'te. Elim ayağım birbirine dolaşıyor. Vallahi tırsıyorum bu map'te. Chest koymuşlar. Chest'e bakacağım. İnşallah çok ses çıkmıyordur. Onu istiyorum. Tek isteğim bu. Adam yok. Astroloji. İkisini alamam. Tek gelmeleri lazım. Ki bunlar takım arkadaşı olduğu için tek de gelmezler açıkçası. Birisini alırsam birisi devam eder. Yaktım birini. Gel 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 gel. Kilaura var. Vallahi kilaura var. Kilaura var. Arkadaşımızda kilaura var. Öldüm şu an ben de zaten. Şerefsizler. Kilaura almışlar. Neyse ya. Videoyu koyacağım arkadaşlar. Ben bir video daha çekeceğim. Oo. Oo, arkadaşı ihanet etti. Neyse, iyi oldu şerefsiz. Ben bir video daha çekeceğim bundan sonra. İkisini bir gün koymaya çalışacağım bir günde. Çünkü ilk gün olduğu için. Neyse, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.